Dostlar yepyeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde JBL'in 3 farklı boyuttan 3 farklı model Bluetooth hoparlörü var. Yaklaşık 10 gündür bendeler, bayağı aktif olarak hepsini kullanıyorum ve hastası oldum diyebilirim. Birisinin boyutu çok kompakt, her yere sığar, neredeyse bir kutu kola boyutunda ama ses performansı boyunun çok üstünde. Diğeri hem taşınabilirlik konusunda hem de pil boyutu olarak bu gördüğünüz canavar ise aklınıza gelebilecek her alanda bir adım önde. Ha işin güzeli hepsinin sahip olduğu ortak özellikler de var. İsterseniz gelin JBL GRIP, Flip 7 ve Charge 6'yı kutusundan çıkaralım, ardından devam edelim. İlk olarak JBL Grip'ten başlayalım. Ben bazen yanlışlıkla JBL diye okuyorum ama şimdiden kusura bakmayın eğer video içinde bunu söylersem. Tasarımının çok tatlı olduğunu söyleyebilirim. Çok sıkı ve güzel bir örgü kaplaması var. Üst ve alt tarafı kaydırmaz plastik bir yapıya sahip. Alt tarafta 4 ayaklı bir yapıda, bu önceki modelde 3 diye hatırlıyorum. 4 ile daha dengeli duruyor. Ön tarafında JBL logosu ve 3 adet tuş görüyoruz. Bunlar ses açıp kapatma ya da şarkıları geçip bir öncekine gelme ve play pause tuşları. Üst tarafa geldiğimizde ise hoparlörü açıp kapatmamız için bir butonumuz var. Onun dışında Bluetooth bağlantısı ve Auracast butonu yer alıyor. Bu arada Auracast özelliği 3 hoparlörde de yer alıyor. Aslında ortak bir ortam yaratmanızı sağlıyor diyebilirim. Yani cihazları birbirine bağlayarak stereo ses performansı almanızı sağlıyor. Aynı anda birçok hoparlörde aynı medyayı çalarak daha kaliteli ve daha geniş bir alanda şarkınızı, türkünüzü çalmanızı sağlıyor. Bunun için özel bir ayarlama yapmanıza da gerek yok. Sadece Bluetooth'tan bağlanmanız yetiyor aslında. Ama JBL uygulamasıyla yapabileceğiniz farklı şeyler var. Ona az sonra geleceğim. Bağlantı olarak da Bluetooth 5.4'e sahip, yani şu anda en hızlı ve en güncel sürüm diyebiliriz. Açıkçası 5.3 olsa JBL'in bu ürünlerini eleştirirdim. Çünkü son sürüm yapıyorsun, en güncel ürünü yapıyorsun ama en güncel Bluetooth versiyonu kullanmıyorsun derdim. Burada JBL zaten zirveyi temsil eden markalardan birisi. O yüzden gerekeni yapmışlar diyebilirim. Olayı da hem kapsama alanı, hem bağlanma hızı, hem de aktarım gecikmesini olabilecek en iyi seviyede tutması diyebilirim. Bu arada ürünlerin tamamı Bluetooth 5.4'e sahip, onu söyleyeyim. Tasarım olarak da video başında söylediğim gibi neredeyse bir kutu kola boyutunda olduğunu görebiliyoruz. Nasıl sihirbazlık? Bu sayede çantanıza falan atarsınız. Çok rahat istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ağırlık olarak da çok büyük bir değere sahip değil. O yüzden sizi rahatsız etmeyecektir. Pili ise 12 saate kadar dayanıyor. Bu bence çok çok iyi bir oran. Özellikle bu boyutta bir Bluetooth hoparlör için. Bu sayede işte şarjı bitti mi, şarja taksam mı, ne oldu ne olacak gibi düşünmenize gerek yok. Hatta ben ürünleri alalı yaklaşık 10 gün oldu ve ilk geldiği gün şarjlarını fulllemiştim. Ardından da aktif olarak kullandığımı söyledim zaten size. Bakalım şu anda şarj oranı kaçmış?
Evet, şarjımız şu anda %53. Yani 10 gündür şarja takılı değil ve bayağı aktifte kullanıldı. Ona rağmen %53'lük bir şarj oranına sahip dostlar. Ha, buna nereden baktın derseniz de JBL'in kendi mobil uygulaması var dostlar. İster iOS'te ister Android'de kullanabiliyorsunuz. Zaten uygulamaya girer girmez bağlı olan hoparlörünüzü görüyor kendisi. Bakın burada mesela My Products'ta JBL Grip'i görebiliyorum. Üstteki Light Shadow dediği renkler ürünün arkasında yer alan bu grip yazısının altındaki ışıkları aslında belli ediyor bize. Şöyle renklerini istediğim gibi değiştirebiliyorum. Aynı zamanda bunun efektini de değiştirme şansım var. Ben açıkçası şöyle trim ya da switch, mesela şöyle bir switch hoşuma gider. Renkler arasında geçiş yapacak diye düşünüyorum. Aynı. Böyle bir renklere yansön yapıyor. Ya da neon deyip böyle biraz daha karışık farklı renkler seçebilirim. Işığın güç seviyesini de seçebiliyorsunuz. Ben açıkçası böyle ürünlerde genelde fullüyorum. Madem öyle olabilecek en parlak şekilde olsun diye. Özellikle böyle karanlık bir ortamda bir köşede duruyorsa arkasından yaydığı ışık bence çok tatlı. Onun dışında şöyle bir ip askısı da var. Herhangi bir yere asıp tutturma şansınız olacak. Bunun yanında ışıkları isterseniz altındaki düğmeden de değiştirebiliyorsunuz ve bir tip C şarj girişi de yine ürün üzerinde yer alıyor. Uygulamaya döndüğümde Equalizer ayarları var dostlar. Kendi imza ayarlarını isterseniz kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında farklı chill, enerjik ya da vokal gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Veya şunu diyebilirsiniz: abi ben kendi bildiğim yolla ilerlemek istiyorum. Orada da custom'ı seçiyorsunuz ve kendinize en uygun gördüğünüz ses şekli neyse Equalizer'dan bunu seçebiliyorsunuz. Ben o konuda çok çok detaylı bilgi sahibi değilim. Alt tarafta Playtime Boost özelliği görüyorsunuz. Eğer bunu aktif hale getirirsem Equalizer dengesini kapatıyor. Cihaz bunu kendisi ayarlamaya başlıyor. Sebebi de şu: yaptığı ayarlamalar sayesinde pil konusunda %20'lik bir artı kazanmanızı sağlıyor. Diyelim ki şarjımız %10 kaldı ama siz de saatlerce kullanmak istediğiniz bir andasınız ve şarja takma şansınız yok. İşte burada Playtime Boost'u aktif hale getiriyorsunuz ve medyanın oynatma süresi, pil süresi %20'ye kadar artıyor. Stereo Boost'u az sonra göstereceğim. Diğer cihazları da tanıttıktan sonra hep beraber bir grup haline getireceğiz. Şimdi isterseniz şöyle bir müzik açayım size, telifsiz olanlarından. Bakalım ses seviyesi nasıl iş yapıyor. Şu anda ses seviyemiz %30 civarlarında dostlar. Mesela küçük olmasına rağmen o ince bası hissedebiliyorum ben. Dokunduruyor bana. Ses seviyesini artıralım. Şu an %50. Biraz daha artırıyorum. Fullüyorum. Full. Bakalım patlamada nasıl olacak. Geliyor. Bir de şunu dinleyeceğim. Burada biraz daha tizler var, o yüzden bir de bunu dinleyeceğim.
Gayet güzel. Ben bu üründen razıyım dostlar. İsterseniz gelin geçelim diğer ürünümüze. Sıradaki konumuz da JBL Flip 7. Müzik iyi geldi bu arada. Az sonra zaten Flip 7'nin testinde de devam edeceğiz. Bu arada JBL'in bu 3 ürünün de linkini ben açıklamaya ekleyeceğim. Gelin şimdi devam edelim. Şimdi bu ürün de yine kompakt ve her yerde taşınabilecek bir boyuta sahip. Onun dışında ben rengine bayıldım diyebilirim. Aşırı tatlı görünüyor. Zaten JBL özellikle ürünün renk skalası klasmanında çok fazla çeşit yapıyor. Bu sayede bayağı zevke de hitap ediyor diyebiliriz. Kendinize göre isteğiniz hoşunuza giden bir model kesinlikle bulursunuz. Şimdi arka tarafında push lock özellikle bir askı var dostlar. Şu gördüğünüz askı ile birlikte ne bileyim ister gidin cidden bir askı asın, ister kapı kulpunu asın, ister dolap başlığını asın. Yani olabilecek her yerde bu durabilir. Şimdi neden kapı kulpu, ne alaka diyeceksiniz. Benim kendi deneyimimle alakalı. Ben mesela koridorun ortasındaki kapının kulpunu asıyorum genelde hoparlörü evin her yerine eşit ses yayabilmek adına. Ama derseniz ki benim farklı bir askı aparatına ihtiyacım var. Zaten kutu içinden çıkıyor. Bunun güzel tarafı da push lock sayesinde arkadaki tuşa bastığınızda tık diye direkt bırakıyor. Basılı tutarak diğer askıyı koyuyorsunuz. Bıraktığınızda artık buradayız. Bu şekilde değişimler yapma şansınız var. Bu askıyı da nerede kullanırsınız? Bir çantanın kenarına asarsınız. Ne bileyim bisikletinize asarsınız. Bu sayede dışarıda da çok rahat kullanma şansınız olacak. Grip mesela kompaktlık anlamında çok değerliydi ama bu askı aparatıyla ve tabii ki yine boyutunun çok büyük olmamasıyla da JBL'in Flip 7'si bence bu işi çok iyi kotarıyor. Yine aynı örme bu kumaşa sahip. Bu arada bu kumaşlar dostlar %100 geri dönüştürülmüş kumaşla oluşturuluyor. Onun dışında cihazın tamamı da %75 geri dönüştürülmüş plastikten, hatta paketinde bile FSC sertifikalı kağıt ve soya mürekkebi var. Yani JBL bu ürünlerin üretiminde olabildiğince çevreci davranmış diyebilirim. Şimdi neden bunu yapıyorsun bir yandan diyeceksiniz. Ben bu askıyı daha çok kullanıyorum. Az önce anlattığım sebeplerden dolayı şimdi aklıma gelmişken değiştireyim dedim. İster bu şekilde dikey durabilir, isterseniz de alt tarafta yer alan bu kaydırmaz şerit sayesinde şöyle yatay olarak masaya koyabilirsiniz. Bence böyle yatay daha güzel duruyor. Hem de böyle JBL logosunu daha net, daha rahat görmüş oluyorsunuz. Üzerinde yine griple aynı şekilde olan tuşları görüyoruz. İşlevleri de aynı. Ses performansına geldiğimizde ise wooferları geliştirilmiş ve çıkış gücü de bir önceki nesile göre artırılmış durumda. Bu sayede sesin daha güçlü ve yüksek çıkmasının yanında ses seviyesi arttıkça bozulma gibi sorunlar yaşamayacaksınız. Tüm bunların yanında JBL Flip 7'nin tam 16 saatlik bir pil ömrü olduğunu söyleyeyim. Bunun yanında Playtime Boost'la birlikte yine %20'lik bir artış kazanabileceksiniz. Şimdi size bir yapay zeka özelliğinden bahsedeceğim. AI Sound Boost adında. Bu yine 3 hoparlör için de geçerli. Bu teknoloji sayesinde sesler gerçek zamanlı olarak bir yapay zeka algoritması tarafından analiz ediliyor. Hem akustik çıkış seviyesi optimize ediliyor hem de basların daha derin ve daha büyük olması sağlanıyor. İsterseniz gelin hızlıca bir testine geçelim bu kardeşimizin de.
Bir kere tuşa dokunuyorum. Direkt olarak ana ekranıma düştü zaten. Tap to connect diyorum. Bakalım burada şarjımız ne kadarmış? %70'lik bir şarj seviyesinde. Aslında Grip'le tam olarak aynı arayüze sahip. Tek farkı da Grip'in bu arkadaki ışıklar için bulunan paneli Flip 7'de yer almıyor. Playtime Boost'u yine burada da görebiliyoruz. Ben yine JBL'in imza equalizer'ından devam edeceğim. Hadi gelin yeni bir müzikle birlikte testimizi alalım. Şöyle. Ses seviyesi şu anda %30'da. %50. Oo, bayağı arttı. Diğerinin %100'üne geldi neredeyse. Fulluyorum. Başka bir şarkıya gelelim. Şöyle sesi kısarak bitireyim. Flip 7'nin de bence ses performansı çok iyi dostlar. Bayağı bangır bangır yaptı ortalığı diyebilirim. Onu da şöyle bırakayım. Hatta gripi de şöyle koyayım dostlar. İsterseniz gelin geçelim babaya. JBL Charge 6. İlk olarak en ilginç bulduğum özelliği söyleyeyim size. Şimdi arka tarafında bir tip C giriş görüyorsunuz. Bunun ben doğal olarak ne olduğunu düşündüm. Şarj etmek için kullandığımız soket olduğunu düşündüm sadece. Meğerse ürünün içinde bir entegre power bank var. Ve bu power bank sayesinde anlık olarak telefonunuzu kablolu şekilde şarj etme şansınız oluyor. Yani bunu mesela arabaya attın. Gün gelir bir yerde ihtiyacın olur. Bir müzik dinlemen gerekir. Hemen yanında hazır. Ha bir şarj problemi mi oldu? Tak, aslında sana bir de power bank olmuş oluyor. Bir başka güzelliği de pil süresinin tam 28 saat olması dostlar. Yani JBL Charge 6'yı bir günden daha uzun süre aralıksız çalabiliyorsunuz. Çok çok iyi bir oran bence. Ama açıkçası dostlar bu tarz bir ürün aldığımda pil dayanıklılığı kadar, yani pilin kaç saat gideceği kadar ne kadar sürede şarj olduğu da benim için önemli. Çünkü şunu yaşadığımı hatırlıyorum açıkçası. Bir gün bir arkadaşım doğum günü partisi için bir ev tuttuk hep beraber. Bahçede eğleniyoruz. Büyük bir hoparlör kiralanmış böyle geldi ama şarjı yokmuş. Biz de hiç dikkat etmemişiz. Kiralayan Orçun'a selam olsun buradan. Hiç de dikkat etmemişiz. Bahçeye bir uzatma prizi çekemediğimiz için de 10 dakika içeride şarj ediyoruz, 10 dakika çalıyoruz. 10 dakika şarj ediyoruz, 10 dakika çalıyoruz. Hani o deneyim, o eğlence bizim için zehir olmuştu neredeyse. O yüzden JBL Charge 6 geldiğinde de evet 28 saat mükemmel. Peki ben şarj etmeyi unutursam o zaman ne olacak? Ne kadar sürede şarj edebilirim sorusunun cevabı da şöyle. 0'dan 100'e 3 saatte şarj oluyor. Aslında 28 saatlik bir karşılık vermesi için bu çok iyi bir süre. Ama işin asıl güzel tarafı şu, bir hızlı şarj özelliği var. Bu sayede sadece 10 dakika şarj ederek 150 dakika kullanabiliyorsunuz. Yani 10 dakikaya karşılık size 2,5 saat veriyor. Bu inanılmaz iyi bir oran. Bu yüzden mesela bu videodan sonra kendisi arabamda benimle birlikte her yere gidecek bir ürün haline geldi. 30 watt woofer, 15 watt'ta tweeter olmak üzere toplam 45 watt'lıkta bir ses gücüne sahip. Bu da gayet iyi bir seviyede. Baslar ve tizler çok iyi duyuluyor. Ben tabii hani bu Bir şey kulak vardı ya, böyle her detayı duyabilen yetenekli insanlar var. Ben o seviyede değilim tabii ki. Ama basları ne kadar kaliteli vuruyor, sesi çok yükselttiğimizde işte tizler bozabiliyor ya da bazı sesler yok olabiliyor. Onların farkını anlayabiliyorum en azından. O yüzden JBL'in bu Charge 6 modelinde neredeyse hiç kayıp hissetmediğimi söyleyebilirim. Şimdi çok fazla sesten bahsettim. İsterseniz gelin bir müzik testini yapalım. Devamına ondan sonra geleceğim. Yine tek yapmam gereken üstteki açma tuşuna bir kez basmak. Direkt olarak kendisi aktif hale gelecek zaten. Ana ekranıma bekliyorum. Bağlanma sesi geldi. Hemen buraya da düştü kendisi. Bu arada cihazları ilk bağladığınızda bir güncelleme atıyor. Haberiniz olsun. Onlar da yine cihaza yazılım anlamında artı sağlayacak şeyler. Bu güncellemeleri yapmayı unutmayın. O yüzden arada bir kontrol edin. Arayüzü Flip 7 ile birebir aynı. Tek farkı da yine Grip'te bulunan ışığın panelinin burada yer almaması. Acaba bu kez kendim mi editlesem diyeceğim de ya bununla çok anlamıyorum. O yüzden hiç girişmeyeyim dostlar. Boşu boşuna bozmayayım şimdi. Şöyle dönelim müziğimize. Ses seviyesi şu an aşağı yukarı %10, %20. Gitgide artırıyorum. Şu an %50.
Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes.
Fulluyorum.
How much can I take? Can I be your
Bakın burada yanların titreyişini görebiliyor musunuz? Görünüyor mu? Çok iyi. Bayıldım. Bir de isterseniz şimdi aynı şarkı Playtime Boost'la birlikte dedim ya bu equalizer dengesini artık ayarlayamıyorsunuz diye ve size bir pil seviyesi artışı sağlıyor diye. Playtime Boost'u aktif hale getirdiğimde ses nasıl olacak çok merak ediyorum. Yani bir değişim görecek miyiz? Bunu deneyelim. Şu an müziğimi açıyorum tekrar. Şimdi Playtime Boost'u açacağım. Playtime Boost'u açıyorum ama seste hiçbir fark hissetmiyorum. Muhtemelen o yapıyor arkada bir şeyler ama ben anlayamıyorum. O yüzden hani müzikte kaliteyi kaybeder miyim düşüncesi hiç olmasın. Bunu en azından birinci elden fark ediyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Hiç fark ettirmiyor valla. Ses konusunda JBL'in bu Charge 6 modeli bence çok çok iyi durumda dostlar. Şöyle hatta bakın üçleyeyim çevresini, dizeyim bunları şöyle. Tasarım olarak baktığımızda tabii ki böyle isterseniz dikey de kullanabilirsiniz. Böyle de böyle büyük bardaklara benzedi. Ama bence yatay çok tatlı görünüyor. Zaten altında iki tane böyle kaydırmaz Plastiği var. Onu da şöyle yatırdığınızda gayet güzel duruyor. Bir sapı var. Bunu ayrıca takıyorsunuz. Kutunun içinden çıkıyor zaten. Aslında sağlam hissettiriyor ama böyle çok da elde savurmamanızı tavsiye ederim. Ne olur ne olmaz diye. Ağırlık olarak da 950 gram civarında. Onu da söyleyeyim size. Çok hafif diyemem ama böyle çantada mantada ya da bir yerde taşıdığınızda yine size çok fazla dert çıkarmayacaktır diye düşünüyorum. Tasarım olarak da üstünde bir JBL logosu görüyoruz yine. Bence böyle çok tatlı görünüyor. Renk olarak farklı modelleri de var dostlar. Hatta zaten üçünde de farklı modeller, farklı renkler görüyoruz. JBL bu konuda her türlü zevke hitap ediyor. Az önce de söylediğim gibi. Şarj seviyesini isterseniz öndeki bu çizgiden takip edebiliyorsunuz. Onun dışında zaten telefonda da uygulama üzerinden görme şansınız var. Zaten 28 saat, yani bunu bir kere şarjını fullleyin. Bayağı bir süre şarj derdiniz olmaz. İsterseniz gelin bir de şu Auracast konusunu deneyelim dostlar. Şimdi bakın şöyle cihazlarımız birbirlerini bulsunlar ki bunu yapmaya gerek bile yok normalde. Sadece üçünün de aynı anda Bluetooth'a bağlı olması bile yetiyor. Ama şöyle size uygulama üzerinden bir ortam oluşturayım. Şöyle 3 ürünü de burada Party Together'a ekledim dostlar. Favorimi oynatayım sizin için. Müzik burada, burada, burada. Şu anda üçünde de aynı anda müziği duyuyorsunuz dostlar. Ses seviyesi şu anda %50. Biraz ileri alayım. <laughs> Fulluyorum sesi. Çok iyi. Çok iyi. Bir de kendime çevireyim şöyle ya. Kendime çevirince çok güzel oldu. Böyle 3 tane JBL bana doğru bakıyor. Şöyle alta kendi fon müziğimi yapayım. Şimdi bu Auracast konusunun en güzel tarafı dostlar, tek bir yere tek bir merkez yapmaktansa birkaç hoparlörü ortamda yayıp bu şekilde birbirine bağladığınızda daha güzel bir aura yakalamış oluyorsunuz. Zaten neden Auracast olduğu da burada biraz daha belli ediyor kendisini. Şimdi 3 ürünün de farklı özelliklerle öne çıktığını görebiliyoruz dostlar. Grip çok kompakt ve her yere sığabilecek boyutta. Flip 7 hem kompaktlığının yanında yüksek pil süresi sunuyor. Bunun yanında tabii ki farklı aparatlarla da yine kullanma çeşitliliğiniz artıyor. Charge 6'ya baktığımızda da kendisi bir amiral gemisi dostlar. Ben 3 üründe linkini açıklamaya ekleyeceğim ama bunun yanında sizin favorinizin de hangisi olduğunu merak ediyorum. Ayrıca eğer ürünlerden bir tanesini deneyimlediyseniz yorumlarda belirtin ki almayı düşünenler varsa faydalanmış olsunlar. Eğer cevap bulamazsanız da lütfen yorumlara kendiniz sorunuzu yazın. Ben olabildiğince sizin için cevaplamaya çalışacağım. Video hoşunuza gittiyse, sizin için faydalı olduysa, müzikle eğlendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Onun dışında bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.